Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir tarifle karşınızdayız. Hemen malzemelerine geçelim. Bu arada arkadaşlar, sizin değerli vaktinizi almamak için videolarımızı oldukça kısa sürede yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar, kanalımızı yeni açtık. Desteklerinizi bekliyoruz. Hamuru için 1 bardak süt, 2 kaşık eritilmiş tereyağı, 1 kaşık üzüm sirkesi, 1 yumurta, 650 gram un, 1 çay kaşığı kabartma tozu ve 1 çay kaşığı vanilya ekleyip karıştıralım. Ve hamur haline getirelim. Hamurumuzu yarım saat bekletelim. Hamurumuzu açalım ve üstüne eritilmiş tereyağı sürelim. Ve hamurumuzu katlayalım. Hamurumuzu gördüğünüz gibi katlayalım. Ve hamurumuzu tekrar açalım. Hamurlarımızı kenarlarından keserek kare haline getirelim. Ve hamurumuzu tekrar küçük kareler haline getirelim. Ve hamurlarımıza şekil verelim. İçine reçel koyalım. Kolye haline getirelim.
Kolyelerimizin üstüne yumurta sarısı sürelim. Biz üstüne susam koyduk ama siz koymayabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 180 derece altı üst ayar fırınımızda 15 dakika pişirelim. Tatlımız servise hazır. Eğer beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.